Narin Güran cinayeti gizemini korurken Narin'in cansız bedeninin bulunduğu sekiz Eylül'den bir gün önce Tavşantepe Mahallesi'nde amca Erhan Güran'ın evinin bahçesinde bazı aile bireylerinin katılımıyla toplantı yapıldığına dair görüntüler dava dosyasına eklendi. Narin'in cansız bedeni bulunmadan bir gün önce kaydedildi bu görüntüler. Tavşantepe Mahallesi'nde amca Erhan Güran evinin bahçesinde bazı aile bireylerinin katılımıyla toplantı yaptı. Narin Güran cinayetinin seyrini değiştirecek olan bu görüntüler dava dosyasına girdi. Diyarbakır'da yirmi bir Ağustos'ta kaybolan küçük Narin'in cansız bedeni on dokuz gün sonra dere kenarında bir çuval içerisinde bulunmuştu. Narin'i kim ya da kimlerin öldürdüğü hala gizemini koruyor. Cinayete ilişkin davada annenin de aralarında bulunduğu dört sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapsi isteniyor. Davada son yaşanan gelişmeler dikkat çekti. Narin Güran cinayetiyle ilgili dava dosyasına aile bireylerinin toplantı görüntüsü de eklendi. Narin Güran'ın cansız bedeninin bulunduğu sekiz Eylül'den bir gün önce Tavşantepe Mahallesi'nde amca Erhan Güran'ın evinin bahçesinde bazı aile bireylerinin katılımıyla yapılan toplantıya ilişkin kaydedilen görüntüler Diyarbakır Barosu'na ulaştı. Saat on dokuz otuz sekiz on dokuz kırk birde güvenlik kamerasınca kaydedilen aile bireylerinin toplantı görüntüsü baro tarafından Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunuldu. Mahkeme heyetince izlenen görüntüler dava dosyasına eklendi. Mahkeme Türkçe ve Kürtçe konuşmaların yer aldığı görüntüyü uzman bilirkişilerce deşifre edilmesi için Diyarbakır Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürlüğü'ne gönderecek.